Engelleyen erkek geri döner mi? Binler danışanımdan aldığım geri bildirimler çerçevesinde çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki erkekler mutlaka geri dönüyor. Çok gururu incinmediği veya aldatılmadığı sürece erkekler eskilerine mutlaka bir dönüş yapıyor. Hatta bazı durumlarda aldatıldıklarında dahi geri dönüş yaptıklarını görüyoruz. Peki sen geri dönen erkeği kabul etmeli misin? Sonuçta bu erkek anlık bir boşluk duygusundan veya bir sarhoşluk halinden dolayı sana yazmış olabilir. Burada dikkat etmen gereken iki husus var. Birinci husus, bu dönüş sana sadece belli bir boşluk duygusundan dolayı mı yapılıyor, yoksa ilişkiyi tekrardan inşa etmek için istikrarlı bir şekilde adımlar mı var? İkinci husus ise aradan geçen zaman boyunca ayrılmanıza sebep olan faktörler ortadan kaldırıldı mı? Senin de bildiğin gibi aynı yöntemi uygulayarak farklı sonuçlar beklemek bir ahmaklıktır. Bu iki hususu yerine getiriyorsa ve senin de hala ona karşı duyguların varsa tekrardan şans vermeyi gözden geçirebilirsin.